Tuleyha bin Huveylid, Necid'de oturan Mudar kabilelerinden Beni Esed'in kahin ve reislerindendi. Araplar arasında kahramanlığı, savaş yeteneği ve şairliğiyle bilinirdi. Asıl adı Talha'dır. Peygamberlik iddiasında bulunduğu için aşağılama amacıyla Tuleyha yani Talhacık denilmiştir. Hicretin 3. yılının son aylarında Uyeyne bin Hısn ile birlikte Esed ve Fezare kabilelerini Resulullah'a karşı savaşmaya çağırdı ve onlardan büyük bir birlik oluşturmayı başardı. Bunu öğrenen Hazreti Peygamber Ebu Seleme el-Mahzumi kumandasında bir kuvveti onların üzerine gönderdi. Ebu Seleme Esed kabilesine ait Katan suyuna kadar gitti. Onlarla savaşmadan birliklerinin dağılmasını sağladı ve çok miktarda ganimetle Medine'ye döndü. Hendek Savaşı'nda Tuleyha, Kureyşler safında Beni Esed kabilesinin sevk ve idaresini üstlendi. Bu savaştan 4 yıl sonra 630'da Esed kabilesinden bir heyetle Resulullah'ın yanına gelerek İslamiyet'i kabul ettiğini söyledi. Ancak Resul-i Ekrem henüz hayatta iken irtidat etti. Necid bölgesinde peygamberlik iddiasıyla ortaya çıktı. Hazreti Peygamber'in veda haccından sonra sağlığının bozulduğu dönemde peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkan diğer yalancılar gibi Tuleyha'nın da siyasi nüfuzunu arttırma hevesi, kabile taassubu ve rekabeti, peygamberin Kureyş kabilesinden çıkmasını hazmedememesi, ayrıca zekat vermekten kurtulma isteğiyle böyle bir iddiada bulunduğu anlaşılmaktadır. Resulullah'ın sağlığında peygamberlik iddia eden son kişidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerine Dirar bin Ezver el-Esedi'yi sevk etti. Dirar Tuleyha ile mücadele ederken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Tuleyha etrafındakilere namazdaki rükû ve secdeyi terk edip Allah'a ayakta ve oturarak zikretmelerini emrediyordu. Ayrıca Zünnun adında birinin veya Cebrail'in kendisine vahiy getirdiğini iddia ediyor ve bazı secili sözler söylüyordu. Beni Esed'le birlikte Tay ve Gatafan kabilelerinden birçok kişi ona tabi oldu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Beni Fezare isyancılarıyla yapılan Zülkasa Savaşı'nın ardından Halid bin Velid'i Tuleyha üzerine sevk etti. Tay kabilesi reisi Adli bin Hatim'i de kendi kabilesine yolladı. Adi, Tay ve Cedile kabilelerinin Tuleyha'dan ayrılıp Hazreti Ebubekir'e biat etmelerini sağladı. Bu iki kabileden 1000 süvari Halid bin Velid'in ordusuna katıldı. Halid bin Velid Tuleyha'nın bulunduğu Büzaha'ya doğru ilerlerken Ukkaşe bin Mihsan ile Sabit bin Akrem'i keşif ve istihbarat için gönderdi. Bunlar yolda Tuleyha'nın karşı Hibal ile karşılaştılar ve onu katlettiler. Bunu duyan Tuleyha diğer karşı Seleme ile birlikte onlara saldırdı. Meydana gelen çarpışmada Ukkaşe ve Sabit şehit oldu. Halid bin Velid Tuleyha'nın karargahının bulunduğu Büzaha mevkiine hareket etti. Halid toplam asker sayısı 6000 kişiydi. Fezare oğullarından Uyeyne bin Hısn 700 kişi ile birlikte Tuleyha'nın safında yer alıyordu. Beni Amir gibi birçok Arap kabilesi savaşın akıbetini bekliyordu. Başlayan savaşta Halid merkezde çarpıştı. Tuleyha ise Bir tarafa çekildi ve abasına bürünüp kendisine vahiy gelmesini beklediğini gösteren bir tavır takındı. Müslümanlar karşı tarafın askerlerini öldürdükçe Uyeyne Tuleyha'yı sıkıştırıyordu. Aldığı cevaplardan sonra Tuleyha'nın bir yalancı olduğunu ilan etti. Bunun üzerine Fezareliler savaşı bırakıp çekildiler. Diğerleri de bozguna uğradı. Tuleyha askerinin kaçtığını görünce herkes kendini kurtarsın diyerek firar etti. Tuleyha Suriye'ye gidip Gassanilerden Cefne oğullarının yanına sığındı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın vefatına kadar Kelp kabilesinin yanında kaldığı da ileri sürülmektedir. Büzaha Savaşı'ndan sonra Bini Amir, Süleym, Hevazin, Esed ve Gatafan kabileleri Allah'a ve Resulüne iman etmek, namaz kılıp zekat vermek şartıyla biat ettiler. Halid, kadın ve çocuklardan da biat alınmasını istedi. İrtidat ettikleri sırada çevreyi yakıp yıkanlar, başkalarının organlarını kesenler, İslam'a saldıranlar suçlarına göre cezalandırıldı. Esed ve Gatafan kabilelerinin İslam'a girmesi üzerine Tuleyha da Müslüman oldu. Tuleyha, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği sırasında Medine'ye geldi ve ona biat etti. Hazreti Ömer'in Tuleyha ile peygamberlik iddiası hakkındaki konuşmaları ilgi çekicidir. Halife Tuleyha'yı önce Sa'd bin Ebu Vakkas ile birlikte Irak cephesine gönderdi. Onu iki büyük cengaverden biri olarak tanıttı. Ancak kendisine yöneticilik verilmemesini emretti. Onun savaş konusundaki tecrübelerinden istifade edildi. Özellikle Kadisiye ve Nihavent savaşlarında büyük yararlılık gösterdi. Üzerlerindeki irtidat lekesini silmek için hem Tuleyha hem kabilesi Beni Esed fetihlerde büyük çaba sarf etti. Tuleyha, Celula Savaşı'nda piyade birliklerine komuta etti. Bazı kaynaklarda savaş öncesi bölgeyi incelemekle görevlendirilen Tuleyha'nın Nihavent Savaşı'nda Numan bin Mukarrin ve Amr bin Madikerib Ez-Zübeydi ile birlikte şehit düştüğü ve üçünün İsfahan'ın bir köyüne gömülü olduğu belirtilmektedir. Bazı rivayetlerde ise Tuleyha'nın Azerbaycan'a gönderildiği ve daha sonra kabilesi Esedoğulları'nın yanında öldüğü kaydedilmektedir.